Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EkonomiBiz kanalına hoş geldiniz. Borsayı konuştuk, yurt dışı piyasaları konuştuk. Bu yayınımızda gram altın, gram gümüş, darphane altın sertifikası gibi ürünleri konuşacağız. Oralarda genel durumlar nasıl? Bunları irdelemeye çalışalım. Evvela hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Ben yayınıma başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi ve yorumlarla destek olmayı ihmal etmeyin. Bu konuda biraz zayıf kalıyoruz. Mutlaka yayınlarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Evet, gram altında bir sene sonu projeksiyonu zaten oluşturduk. Oluşturduğumuz projeksiyonun takibini yapmaya sizlerle beraber devam edeceğiz. Sene sonunu gram altın cephesinde nasıl görmeyi bekliyoruz? Biliyorsunuz birkaç videodur bunu işliyorum ve bu minvalde gerek ons gerek de dolar Türk lirasına ilişkin beklentilerimi paylaşıyorum. Darphane altın sertifikasında kırk sekiz kırk sekiz buçuk liralar üzerinde pozitiftik. Orada elli liralara kadar bir atak gelebilir gibi bakıyordum ama ons altındaki sıçrama ve piyasalar tarafında borsanın negatifliği de eklenince darphane altın sertifikası da piyasanın güvenli limanına dönüştü ve benim beklentimden de yüzde dört kadar yukarıda şimdi. Ben elli lira yirmi kuruşlara kadar bir gelme bekliyordum. Orada da elli iki liraya doğru geldik. Bakalım güncel resimler nasıl çalışıyor? Sene sonu projeksiyonumuzu nasıl takip edeceğiz? Altında gümüşte son durum. Evet, hızlıca başlayalım. Şurada dolar Türk lirası ile başlayalım. Dolar Türk lirası piyasalar cephesinde kurultay süreci, davalar, sınır ötesi operasyon olur mu vesaire pek çok konuya ilişkin görüşlerim aynı. Sene sonunu kırk beş lira bandında görmesini bekliyorum. Dolar Türk lirasının varıyla yoğuyla merkez son kurşununa kadar satar ama doları iki bin yirmi beş yılı sınırlarında tutar projem devam ediyor. Bu görüşümü hiç değiştirmedim. Değiştirmeyi de düşünmüyorum. İmamoğlu hadiselerinde günlük yüzde on bir, yüzde on ikilik, bakın günlük bile değil, kırk beş dakika boyunca öyle bir hareket oldu. O zaman da söyledim, gaza gelmeyin. Ne bulurlarsa satarlar, onu aşağı doğru çekerler. Çünkü enflasyonla mücadele kapsamında iyi bir kamu tasarruf planları yok. E, bütçe açığını vergilerle vatandaştan daha az maaşla toparlamaya çalışıyorlar. E, bir yandan da bunu yapmaya çalışırken de kamu hiç tasarruf yapmıyor. E, faizler de yüksek tarafta. Yani baktığınız zaman böyle iş Merkez Bankası'nın bütün kurşunlarını attığı bir süreçte e, enflasyonu nasıl mücadele edeceksin? Bari kur gitmesin diyorlar. Kuru tutuyorlar. O nedenle genel resim bu şekilde çalışmaya devam ediyor. Bunu söylemiş olalım. En azından belki ben dolara nazaran her dolar yayınımda ısrarla şunu söylerim. Dolar al- almak yerine gram altın alın, gram gümüş alın. Dolar endeksi bazen sert ataklar yapıp euroyu çok düşürüyor. Euro alın. Çünkü paritenin toparlanmasını, doların orta uzun vadeli yönünün aşağı olmasını bekliyorum. Euro da dolara nazaran daha iyi bir para birimi. En azından para birimleri arasında. Lakin itibari paralar, kağıt paralar yatırım araçları değildir. Daha çok yatırım aracı dediğimiz şey altındır, gümüştür ya da varlıklardır vesaire. Bu şekilde bakılabilir. Hisse senetleri de yine bir yatırım aracıdır. Lakin kağıt paralarla varlık alınır. Kağıt paraların ana fonksiyonu budur. Kağıt para borçlanılır, borçlar da varlığa dönüştürülür. Temel iktisat kuralları bu şekilde. Heh, ben dolar alayım diyorsanız aldığınızda e, aylık enflasyonla ve mevcut piyasa faizinin aşağısında el ele tutuşarak yılı kapatmaya devam edebilir bu dolar kuru. Bakın bir sürü siyasi etmen ve riske paralel olarak bu yayınları bu minvalde sürdürüyorum. Hani Gün-, gündemimizde önümüzdeki süreçte benim kadar belki aktif yayın yapan yoktur ama kurultay süreçleri her defasında dilimden düşmeyen sınır ötesinde Suriye operasyonlarıyla Türkiye-İsrail geriliminin tırmandırılma ihtimali gibi pek çok husus hepsini gündeme alıyor, hepsini işliyor ama ona rağmen dövizle alakalı temel yorumumu değiştirmiyorum. Neden? Çünkü ne bulurlarsa satarlar. Bu rezervler eksi yetmiş milyar dolardan bu noktaya kadar geldi. Bir eksi yetmiş milyar dolara kadar daha ine-, indirilebilir mi? Neden olmasın? Yani burada anlatmaya çalıştığım doları tutmak için böyle bir şey yaparlar mı? Yoksa oraya inecek manasında söylemiyorum. Lakin bilin yani buradaki ciddiyeti. Onun için gram altın, gram gümüş bence çok daha güzel. Bakın ons altın katkı veriyor. Dolar gıdım gıdım gidiyor derken gram altında iyi bir reaksiyon alıyoruz. Ons altın kısa vadede bir miktar bir miktar böyle belki kısmen kar realizasyonları olmaya kalksa üç bin dört yüz lira kadar olsa hiçbir problem yok. Yani elli yüz dolar şu altın oynasa bir problem yok. Alış fırsatı olur. Gram altınla alakalı sene sonu projeksiyonlarımızı, dolarla alakalı sene sonu projeksiyonlarımızı üst üste koyduğumuz zaman dolarla alakalı kırk beş lira sene sonu beklentimizi koruyorum. Onsla alakalıysa iki bin yirmi altı Mart sonuna kadarki süreçte dört bin iki yüz gibi bir hedefim var ons altında. Bu yıl bitiminde ise üç bin yedi yüz ellili seviyelerde işlem gören bir ons altın görmeyi bekliyorum. Yani bir dengeli ons altın, biraz sıkışma, ara yataylaşmalar vesaire, biraz kısa vadede sert ataklar ama denge bulunduktan sonra iki bin yirmi altı Mart bitimine kadar da bu sefer dört iki yüz dört üç yüz hareketi. Yani üç bin beş yüzdeki sıkışmanın bir sekiz yüz dolarlık katlamasını görebiliriz. dört iki yüz dört üç yüzlü ons altınlarda. Onun için iki bin yirmi beş yılı bitimine kadarki süreç itibariyle gram altınla alakalı genel fiyat takip, takibim bunu dört bin dört yüz liralarda, dört bin üç yüz liralarda aynı şekilde muhafaza ediyordum. Bir değişiklik yok. Hatta altın düştüğü zaman da bana yorum attınız. Gram altın tahmininiz değişiyor mu diye. Hiç değiştirmedim. Gram altın tahminim sene sonu için aynı kalmaya devam ediyor. Düzenli ve aktif belki üç dört yıldır takip eden dostlar. Mesela iki bin yirmi beş yılı ilk çeyrek hedefi üç bin dört yüz beş ile üç bin yedi yüz beş liraydı. Hedefi bin sekiz yüz lirada verdik. dört bin lira oldu. Değil mi? üç bin yedi yüzlerden beridir de sene sonu için beş beş üç yüz aralığını veriyorum. Şimdi beş liranın üzerine çıkma ihtimali çok daha rahat. beş bin üç yüz lira, üç, beş bin üç yüz, beş bin beş yüz aralığıysa daha makul bir hedef. iki bin yirmi altı yılı Mart bitimine kadarki süreç itibariyle de genel beklentim altının sevdiği aylar olması hasebiyle de onsun da yeni bir rekor zirve görmesi beklentime paralel beş bin yedi yüz elli ile altı bin dört yüz arasında bir seviyede olması, medyan beklentim altılı seviyelere yaklaşan bir altın göreceğimizi düşünüyorum. iki bin yirmi altı Mart bitimi itibariyle sene sonu kaçmış beş bin üç yüz beş bin beş yüz aralığı. Evet, bunların notu alınabilir. Güncelde dört bin altı yüz liralarda. Kısada oldu da altın düştü, geriledi. Nereye kadar düşerse normal. dört altı yüze kadar gerileme normal. Daha anormal, daha astronomik ya biraz fazla mı düştü? dört bin beş yüze kadar düşüşler normal. Alış fırsatıdır. Onların hepsini söylemiş olalım. Tamamen alış fırsatıdır, biriktirme fırsatıdır. Buralardayken de söyledim. Biriktirilebilir. Altın fiyatlarının stabil kalması sizi ürkütmesin, korkutmasın. Hatta bundan sevinin. Düzenli biriktiriyorsanız bu sizin için memnuniyet verici bile olabilir. Çünkü daha fazla gramaj alabilirsiniz. Alım böyle sabit maaşlarla gram altın biriktirdiğiniz zaman fiyatların bir süre stabil ilerlemesi sizin için iyidir. Bu, bu tarz bir imkanı dört ay verdi. Anlatmıştım o dört aylık süreçte. Yani dedik ki Nisan sonu itibariyle gram altının, alt, ons altının vesaire En az Temmuz, en fazla Eylül'e kadar olacak şekilde yatay gitmesini bekliyorum demiştim. Yatay da gitti bakın. Gram altın biraz paçayı kurtardı. Niye? Dolar Türk lirası alttan destekliyordu. Ons çok düşmedi. Biraz arada yeni rekor zirve falan yapar gibi oldu ama siz de, sizin de malumunuz aynı seviyelerde gitti geldi. Yani şöyle bakıyorum, o e, Nisan'daki tepe dört bin üç yüz liraydı. E, sonrasında en yüksek gördüğü yer yüz elli yüz altmış lira fazla. Yani bir para piyasası fonuna bir faize para koyan kişi, ki ben tercih etmiyorum. O zaman da söyledim. Bunu tercih edeceğinize düzenli birikim yapan biriyseniz altın almaya devam edin. Bu kadar. Evet. Bunu da bu şekilde söylemiş olduk. Gelelim darphane altın sertifikasına. Darphane altın sertifikasında nasıl bir görüntü var? Bazı dostlar da hızlı konuşuyorsunuz, şöyle oluyor, böyle oluyor. Çok fazla şey anlatıyorum aslında. Çok fazla şeyi çok kısa bir sürede. Ben ortalama yayıncılara bakıyorum, adam elli dakika altın anlatıyor. Yani güzel şeyler anlatsa da çok uzun bir süre. Çok kısa süreye çok fazla şey anlatıyoruz. A B D borçluğundan bahsediyoruz, globalden bahsediyoruz, temel konulardan bahsediyoruz. Vaziyet böyle olunca biraz hızlı gitmek de sağlıklı oluyor. Darphane altın sertifikasını iki şekilde değerlendirebiliyoruz. Darphane altın sertifikası bir, ons altında dolar Türk lirasının hareketliliklerine etkilenebiliyor. İki, borsamız negatifse, ülkede siyasi bir risk varsa borsadan kaçanlar nakite dönerken darphane altın sertifikasına sığınabiliyor. Yani piyasada altın bir gidiyorsa darphane altın sertifikası iki gidebilir. Ya da borsada hava çok iyi, ons altın düşüyor, küreselde biraz jeopolitik riskler azaldı vesaire. Bu tarz işler oldu. O zaman altın bir düşüyorsa darphane altın sertifikası iki düşer. Niye? Aynı denklem yüzünden. Nasıl talep gelirken aynıysa düşüşlerde de vaziyet aynı. Onun için darphane altın sertifikasına göre şu an altın fiyatları beş bin iki yüz otuz yedi liraya vurmuş gösteriyor. Ne demek bu? yüzde birlik altına tekabül ediyor çünkü beş bin iki yüz otuz yedi lira gibi bir seviyeyi işaret ediyor. Gümüşe ilişkinde yine görüşlerim benzer. kırk dolar üzerindeki gümüş kalışı güzeldir. otuz sekiz buçuk otuz yedi yetmiş dolarlara kadar bir gerileme bile olsa alış fırsatı olur. Gümüşle alakalı negatif bir görüşümüz, görüşümüz yok. G M S T R'de de üç yüz yirmi yedi lira üzerinde kalışların devam etmesi halinde pozitifiz. üç yüz yirmi yedi liralara kadar düşüşleri normal kabul ediyoruz. Gram gümüşe bir kere ekrandan bakmam gerekiyor. Gram gümüşte genel görüntü nasıl? Gram gümüşte de beklentilerim pozitif. Gram gümüş belki iki bin yirmi altı Mart bitimine kadar gram altına nazaran daha iyi performans vermiş bir şekilde istatistiklerde yerini alabilir. Gram gümüş cephesi içinse elli elli bir lira üzerinde kaldıkça eğilim güçlü bir şekilde yukarı momentumu destekler. elli elli bir lira doğru gevşerse alış fırsatı olur. Bu şekilde takip edebilirsiniz. Buna ilişkin doğru direkt bir hedef fiyat analizim yok. Ons altınla alakalı söylediğim gibi gümüşün de analizini yapalım. Gümüşte de kırk dört ve elli dolarlara doğru bir macera olabilir. Yeni zirve, tarihi zirve altın gibi gümüşte de görülürse elli sekiz dolar gibi bir hedefim olduğunda söylemiş olalım. Yani gümüşte güzel arkadaşlar. Gümüşü de beğenmeye devam ediyoruz. Genel vaziyet budur. Genel hikaye budur. Kısa süreye çok şey sığdırmaya çalıştım. Yayınlarımızı beğenmeyi, yorumlara destek olmayı ihmal etmeyin. Sağlıcakla kalın dostlar.